Allah Allah. Buralarda pek olmaz diyeceğim ama evet doğruymuş da. Ama gene de ben bakayım. Çoban varmış orada. Buralara pek atmazlar da. Yani atarlarsa da ben görmedim daha önce hiç. Ama şuna bir bakacağım. Ama orada koyun sürüsü var. Biz gene de bir şansımızı deneyelim. Hani atsa günaha girmeyelim. Orada koyun sürüsü. Gel, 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 gel. Gel. Gel, korkma benden. Bugün salı. Korkma. Gel. Ha, gözüm bir de görmüyor. Sol gözü. Ya bilmiyorum, terk edilmiş bir çobanın köpeği mi? Bilemiyorum ama tek bildiğim karnı aç. Önceden çobanları çok severdim, çok saygı duyardım. Ama böyle yaşlanınca atıyorlar ya. O yüzden çok şey yapmıyorum. Genelde yaşlanan şeyler, yavruları atanlar çoban köpekleri. Cins olan. İşi bitince atıyor. Bak o da aç geliyor. Aç olduğunu bilmiyorum da geliyor. Gel. Gel. Sıkıştırma. Bak. Kovalayacaksan küserim. Ama şey diyeceğim, iyi kuyruğun varmış, gel. Gel. Bak. Sıkıştıracaksın illa sericik. Bak sıkıştıracak. Gel. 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 Bismillah. Heh. Gel. Bak o da aç. Kuyruğundan haberin yok ha. Gel. Gel. Gel sen de gel. Sen de yardımcı eleman mısın? Gel. Gel bakayım. Biraz sonra çobanı da doyururuz. Gel. Gel.
Geldi. Aç. Bakışlarına bak hele. Bugün salı. Akşam olmuş. İnsan bunları aç bırakır mı? Gel. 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 <laughs> Orası kuyruk lan öyle. Bak önce Allah. Onları görmedim. Seni gördüm. Gösteren Allah. Onların da karnı doydu. Bak daha gidişe bak hele. Ben buraya bayağı bırakayım. Gel. Doydun mu? Aç. Dur biraz daha kenara geçeyim kızım. <laughs> Yaradana kurban olurum seni, gel. Zıplatmayayım, karnını doyurayım, gel. Gel gel. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam açıyorum ben, tamam açıyorum. Açıyorum, açıyorum, kurban olurum seni yaradana. Gel. Gel. Olurum seni yaradana. Ne yaptın? Hı? Gel.
Abi ne oldu?
Allah razı olsun. Sağ ol, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun ya, köpeklerim işte.
Ne yapayım? Bunlara mama dağıtıyorum.
İyi, Allah razı olsun. Var mı işte?
Cümlemize razı olsun. Sağ olasın. İşin rast gelsin. Hadi saygılar. Sağ olasın. İşin rast gelsin. Tanımıyorum. Beni seviyor musun? Hı? İşte sevgi. <laughs> Ulan sen beni öldüreceksin ya. Beni seviyor musun? Bugün salı arkadaşlar. Artık yavaş yavaş dönüşe geçiyoruz. Biraz daha ekmeğimiz var ama daha ileride gidecek çok yerimiz var daha. Benim Ortaköy'e burası 40 kilometre. Seviyorum seni.